Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Washington ziyaretinin ilk gününde Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'la görüştü. Fidan Gazze'de acil ateşkes vurgusu yaptı. Fidan bugün de Amerikalı mevkidaşı Antony Blinken'la bir araya gelecek.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Amerikalı mevkidaşı Antony Blinken'la görüşmek için Washington'da. Fidan bu toplantı öncesi Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'la bir araya geldi. Gündemde Gazze'de ateşkesin bir an önce ilanı ve Filistinlilere insani yardımın artırılması vardı. Fidan, Türkiye'nin terörle mücadelesinde kararlılık vurgusunu yineledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de terör örgütü PKK'nın uzantılarıyla ilişkisini kesmesi gerektiğini vurguladı. Dışişleri Bakanı, Amerikan Senatosu Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Benjamin Cardin'le de bir araya geldi. Görüşmede komiteye üye senatörler de vardı. Bakan Fidan'ın Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la görüşmesi ise bugün. Ziyaret sırasında Türkiye-ABD Stratejik Mekanizma toplantısı da yapılacak. Görüşmelerde iki ülke ilişkileriyle bölgesel ve küresel konular ele alınacak. Fidan'ın basın ve düşünce kuruluşlarıyla da bir araya gelmesi bekleniyor.